Mert arkadaşınız gelmiş. Onun adı da Çınar. Çınar hoş geldin.
Hadi Çınar. Hapse gir.
Ne oynuyorsunuz?
Polisçilik.
Polisçilik mi?
Gir bakayım hırsızlar. Hırsız gir. Hırsız.
Hadi Çınar sen de girecekmişsin oraya. Bak gir oraya. Mert polis oluyormuş. Ama dikkat edin, tamam mı?
Ondan sonra yemeğe gideceksiniz. Ben burada.
Ay ay Çınar'a bak, küçük Çınar.
Kaçmasın.
Odanız da çok dağınık ama.
Bak kaçmasın sana ateş ederim ben.
Ay. <laughs> Aa, büyük Çınar itfaiyeci olmuş.
Ana! Af. İtfaiyeci gelme. İtfaiyeci. Abi sen gelme. İtfaiyeci gel. Hırsız.
Ya Çınar hırsız mı oldu?
He.
Yapma.
Ben burada güvenliyim.
Çınar hırsız mı oldun sen? Allah.
Hayır.
Çınar güçlüymüş. Nasıl? Bak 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 bak. Hayır hayır.
Tamam tamam.
<laughs> Onu bırak, onu bırak, onu bırak. Bırak. Bir şey olur eline. Tamam onu yatağın üstüne koy. Bak yine kendini kapatıyor ya. Bak yine kendini kapatıyor. Mert, Çınar. Koşun koşun.
Kaçın.
Nerede Çınar, nerede?
Aa, kaçıyor. Beyler. Beyler.
Çınar koş koş.
Susun.
Çabuk çabuk.
Aman. Bacak. Bacak.
Aa, ne oldu bacağına?
Bacak. Bacak. Aa, geliyor.
Çınar. Koş koş. Ay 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 bak gittiler ya. Ya siz nasıl yaramaz çocuklarsınız. Geçin çabuk içeri.
Yıllar
Bak bak Çınar dikkat et ama bak vurmuyorsun kimseye. Çınar itfaiyeci misin sen?
Ben de polisim.
Tamam.
Ben güvenlikçiyim.
Güvenlikçi tamam. Polis mi güvenlikçi mi?
Açar. Polis güvenlikçi. Ben burada güvenlikçiyim.
Tamam. Tamam. Ay odamız çok dağınık. Nasıl oynayacağız burada böyle?
Aha! Hırsız kırmaya çalışıyor. Kaçın! Kaçın ya! Bir saklamamız gerekiyor. Hayır.
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Kaçıyorsun.
Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Kaçıyorlar. Ay kaçıyorlar. Çınar onları kovalıyor. Çocuklar da kaçıyor. Ama dikkat edin bak.
Ama söz olacak. Çınar geliyor.
<laughs> Ay Çınar çıkamadı.
Sen de yap. Ben bunu oynayacağım. Sen yap Çınar.
Mert kendine <laughs> Legolardan silah yapmış.
Hayır. Bizi hapsetti.
Evet sizi hapsetti. Siz orada kaldınız.
Selamünaleyküm. Ben buradan gelebileyim. Bu senin üstü. Karnım.
Çınar mı kaldı içeride hapiste şimdi?
Çınar Gustavo karnından gel.
Ay. <laughs> Çınar çıkamadı.
Yok lan kardeşim.
Ay.
Geç geç.
İtfaiyeciyi kurtarmaya çalışıyor.
Gel.
Allah.
Hayvan mısın?
<laughs>
Gel. Allah Allah.
<laughs> Aa, kaç Çınar, kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Allah. Kaç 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 kaç. Ya sürekli kaçıyorlar.
Bombayı
Hadi siz de girin diyor. Mert bak hadi siz de girin diyor.
Bombayı attım.
Siz de girin diyor hadi. Bak ya bak bak bak.
Ben
Çok yaramazsın Mert. Çok yaramazsın. Allah.
bombayı attım.
<laughs> Çınar sen ne yapıyorsun? Çınar sen ne yapıyorsun? Ama ona dikkat etmen lazım Çınar. Tamam mı? Dikkat et.
Kaçamazsın.
Kimi? Çınar'ı mı kapattın? Allah, Mert bayıldı. Mert bayıldı.
Anne
Ay büyük Çınar da bayıldı.
Anne uyuyor.
Ay uyudular. Çınar sen onları mı bayılttın? Allah. Allah. Ay kaldırdı. Ne yapacaksın? Hapsedecek mi onları?
Ana! Kaçmaya çalışıyor.
<laughs>
Aa, yırttı.
Bak yırtar dedim ben size. Ver onu bana Çınar. Çınar vermiyor arkadaşlar. Çok yaramaz bir çocuk bu.
Aha. Aha kendini hapsetti. O suyu. O suyu.
Hadi motorlarınızla oynayın. Hadi arabalarınızla oynasanıza ya halıda.
Ben motorumu alacağım. Bu polis motoru.
Tamam hadi oynayın ama güzel güzel oynayın.
İşte motor.
Bu odada da nasıl oynayacaksınız vallahi bilmiyorum Mert. Çok dağınık ya. Çınar bu odayı kim dağıttı?
Arkadaş.
Mert mi dağıttı? Mert sen dağıtmışsın.
Arkadaş.
Arkadaşın mı dağıttı büyük Çınar?
Evet. Benimle kaçın.
Mert sen toplayacaksın o zaman burayı. Tamam mı? Ya sevdi mi? Oynadı.
Sen de beni.
Mert burayı sen toplayacaksın. Topla hadi o zaman. Hadi.
Hayır.
Bak ya. Hep beni kandırıyorsun Mert.
La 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 la.
Ay!
Kandırıyorum. Lan fakir gelemiyor.
Bak. Allah! Yavaş yavaş yavaş.
Tuvalet geldi. Teste tuvalet. Anam teste tuvalet. Tuvalet kesti beni.
Topu çekme.
Bak arkadaşınız ne güzel oynuyor. Bak oturdu yere. Mert sen niye böyle yapıyorsun? Sen de otur yere.
Şimdi ateş edeceğim.
Bak ya. Mert arkadaşın sizinle oynamaya gelmiş. Hadi. Allah. <laughs> Mert bak bir bana. Arkadaşınla oturur musun? Oyun oyna hadi anneciğim.
Şimdi
Çınar bak, Çınar'a bak. Çınar sen de otur. Çınar onu bırak bence sen oraya. Ama hadi oyun oynayın arkadaşım. Bak sizin için geldi. Çınar. <laughs>
İyi ki doğdun bir Çınar.
Ya siz niye böylesiniz çocuklar? Arkadaşınızla niye oynamıyorsunuz? Neden işte? Oynayın diyorum ama Mert. Bak arkadaşın seni özlemiş. Bak sizi özlemiş ikinizi. <laughs> Ya nasıl oyun oynuyorsunuz ya? Mert'e bak ya. Çınar. Çınar onu elinden bırak. Gözüne batar abinin ama. İkisini hapse mi atacaksın?
Ne yapıyorsun?
Bak. <laughs> Yakalamaya çalışıyor. Ay yakaladı. Mert seni hapse atmak istiyor. Allah Allah. Çınar kaçtı abin ama. Çınar elindekini bırakarak yakala. Elindekini yakalayamıyorsun. Onu bırak yatağa. Ay Mert kedi olmuş, miyavlıyor. <laughs> Çınar. Aa, kediler bastı burayı. Ay ne değişik kedisiniz. Ay tuttu. Dikkat dikkat edin.
Tekrardan.
Tamam onu ben alabilir miyim artık? Ay ben oturayım şöyle. Çınar oynamıyorlar mı seninle? Hadi oynayın beraber. Tamam oynayın hadi. Ama güzel güzel oynayın. Mert oyuncaklarınız çok dağınık olduğu için ne oynayacağınızı bilemiyorsunuz oğlum. Bir sürü oyuncak var.
Mert bir köpek oluyor, bir kedi oluyor. Aa, nasıl tuttun onu öyle ağzınla? Ay, Çınar'a bakın. Allah. Çınar. Çınar ne yapıyorsun? Çınar kaç. Çınar kaç kaç kaç. <laughs> Kaçtı tamam. Ay kaçtı. Bak Çınar kendine oyun kurdu. Tek başına oynuyor. Mert bak arkadaşın tek başına oynuyor. Güzel güzel oynayın tamam mı? Çocuklar güzel oynayın tamam mı? Hiç beni dinlemiyorlar. Mert sen onların büyüğüsün, bir bakar mısın bana?
Ben büyüğüm.
Sen de mi büyüksün? Mert beni hiç dinlemiyor. Mert güzel güzel oynuyorsunuz tamam mı? Ya kime diyorum? Hiç dinlemiyor beni. Çınar güzel güzel oyna tamam mı oğlum? Ya duymuyorlar mı beni? Ben sessiz miyim? Sessiz mi konuşuyorum? Allah Allah. Ha, Çınar'ın uykusu gelmiş, yatağına yattı. Çınar'ın uykusu gel. Mert'e bak. <laughs> Mert ya. Ay Çınar, Çınar niye küstün? Çınar kime küstün? Aa, Çınar yatağa giriyor. Aa, Mert de giriyor. Aa, arkadaşınız yalnız mı kalsın? Neden? Ama sizinle oynamaya gelmiş. O da yatıyor bak yanınıza. Allah. O da yattı. <laughs>